Fenerbahçe'ye geldiği ilk günden beri taraftarların sevdiği isim, potansiyeline güvendiği milli yıldız Ferdi Kadıoğlu her geçen gün performansının üzerine koymaya devam ediyor. 4 yılda muhteşem bir gelişim gösteren başarılı futbolcu, sarı lacivertli kulübe geldiğinde fiziksel anlamda oldukça zayıftı ancak yıllar içinde bu eksikliğini gidererek büyük bir gelişim gösterdi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç da birçok kulübün peşinde koştuğu ve transfer listesinde yer alan yıldız futbolcusu Ferdi Kadıoğlu için son kararını verdi. Ancak Başkan Ali Koç'un Ferdi için koştuğu tek bir şart var. Bu şarta geçmeden önce takımın jokeri olan, birçok farklı mevkide oynayabilen Ferdi Kadıoğlu sağ ve sol bek, sağ ve sol kanat mevkilerinde kusursuza yakın performans sergilerken tam bir görev adamı oldu. Teknik heyetin verdiği her göreve hemen adapte olabilen Ferdi Kadıoğlu, patron Jesus ile de gelişimini sürdürüyor. Portekizli teknik direktörün de vazgeçilmezi olan Ferdi Kadıoğlu, tecrübeli teknik direktörün de gözüne girmeyi başardı. Defansif ve hücum istatistiklerinde takımın en iyileri arasında yer alan, 3 bölgede pas isabeti, sahipsiz top kapma istatistiklerinde de takımın en iyileri arasında yer alan Kadıoğlu, bu sezon ligde geride kalan 12 maçta mide rahatsızlığı nedeniyle sadece bir maç kaçırdı. Diğer maçlarda ise 11'de görev yaptı. Fenerbahçe'deki başarılı performansıyla dikkat çeken Ferdi Kadıoğlu Avrupa'nın önemli kulüplerinin takibine de girdi. Serie A ekibi Inter, Napoli, La Liga ekibi Sevilla, İtalya'dan Inter, Hollanda ekibi Ajax, Ferdi Kadıoğlu'nu kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivert yönetim sezon başında sözleşmesini uzattığı Ferdi Kadıoğlu'nu bırakmak da istemiyor. Kanarya'da yönetim Ferdi Kadıoğlu'nun bonservisini de 25 milyon euro olarak belirledi. Pazarlıkta kapı 25 milyon eurodan açılacak. 23 yaşındaki oyuncunun da hedefleri arasında Avrupa'nın önemli kulüplerinde forma giymek var. Ancak önceliği Fenerbahçe formasıyla şampiyonluğa ulaşmak. Başkan Ali Koç futbolcu ile yaptığı toplantıda önce şampiyon olalım, sonra sana her türlü destek veririz diye söz verdi. Umarız Ferdi Kadıoğlu'na nazar değmez ve elinde kupalar kaldıran fotoğrafları taraftarlar da doya doya izler.